Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ee, burası neresi? Evet, şöyle güneye doğru tutuyoruz. Burası Çorum'un Sungurlu ilçesi. Aşıklar Tepesi piknik alanı ve karşıda gördüğünüzde Manastır Tepesi, vericilerin olduğu yer. Çok haşmetli duruyor. Evet, bir yokuş çıkıyorum ya, o yüzden nefes nefese anlatmaya çalışıyorum sizlere. Evet, şöyle manzarayı çekelim. Evet, Sungurlu Belediyesi buraya bir güzel piknik alanı yaptı. Biz de ailece buraya geldik. Tabi burada çok güzel bozkır bitkileri var. Bizim böyle yaylalara benziyor. Şöyle ballı babalar falan. Onlardan ziyade şöyle karşı e, Sungurlu'nun bir mahallesi buradan gözüküyor. Şöyle devlet hastanesi, Mavi Ocak tesisleri, Çorum yoluna doğru şöyle çekelim. Evet, burası Çorum'un Sungurlu ilçesi, Aşıklar Tepesi piknik alanı. Buraya da belediyemiz bir mescit yapmış. Az sonra ikindi namazını eda edeceğiz. Ha, bu arada ben de oraya doğru çıkayım. Yine orada piknikçilerimiz var. Burada bir düzlük var. Evet. Şöyle güzel bir manzara yakalamaya çalışalım. Tabi şurada mahalleler falan devam ediyor. Bu tepenin arkasında Sungurlu asıl. Bu tepenin öbür tarafında. Biz tepenin güney yamacındayız. Tepenin kuzey yamacında da Sungurlu ilçesi var. Evet. on dokuz Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi gününden Sungurlu Belediyesi Aşıklar Tepesi piknik alanından herkese saygılar, sevgiler. Evet, Manastır Tepesi'ni şöyle yaklaştıralım. Evet, şurada gördüğünüz araç bizim araç.
Bu da böyle bir gündü. Hadi Allah'a emanet olunuz.